Tanımıyorum. Alo?
Alo?
Abi?
Alo Fatmagül?
Abi nasıl arıyorsun?
Hastanedeyim ben, hastanede. Hemşire hanım var, onun telefonundan arıyorum ben.
Hastanede misin? Ne oldu?
Korkma, bir şey yok. Bir şey yok. Da Kadir abi bir şey söyledi. Yaşaranlar seni benimle tehdit etmişler. Öyle dedi Kadir abi.
Evet abicim, kurtaracağım seni.
Sakın kardeşim. Sakın. Bak öyle bir şey yaparsan darılırım sana. Ömrüm boyunca konuşmam seninle.
Abi ne olur böyle bir şey söyleme bana.
Sakın kardeşim. Sakın. Onlar sana çok büyük kötülük yaptılar. Sakın onlara yenilme. Vazgeçme. Bana bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Cezam neyse çekerim ben. Ama sen vazgeçersen ölürüm. Yaşayamam. Ne olur kardeşim. Kendin için olmasa bile benim için yap bunu. Benim için vazgeçme kardeşim.
Erdoğan'ın şikayetini geri çektim abla.
Bana bak. Kan dökülmesini istemiyorsan beni dinleyeceksin. Başka çaren yok.
Fatmagül. Fatmagül. Fatmagül.
Fatmagül.
Fatmagül.
Mustafa seni öldürmez de sağ kalırsan kasabanın orta malı olursun. Bak ben sana söyleyeyim.
Doğru, kim sahip çıkacak sana? Kimin gücü yeter seni korumaya? Yengenin mi? Gariban abinin mi? Genel eve düşersin animallah.
Tövbe de yeter, tövbe de.
Kerim lekeni temizlemeye razı. Şimdi ya beni dinler, jandarmaya ifade vermeye gittiğinde dediklerimi harfi harfine yerine getirir, altına imzanı atarsın ya da olacaklara razı olursun.
Tam vaktinde geldiniz. En doğru kararı verdin. Abin için de kendin için de. İkiniz için de en doğru karar bu.
Uzatma.
Tamam peki. Şimdi içeri giriyoruz. Savcıyla görüşüp dilekçeni veriyorsun. Davadan vazgeçtiğini beyan ettiğin anda abini kurtarmış olacaksın. Hadi bitirelim şu işi.
Ben davamdan vazgeçmeyeceğim. Susturamayacaksınız beni.